Programımıza hoş geldiniz. Bugün Peygamber Efendimizin e, geniş çaplı bir duası var. O duayı okuyacak. Mealini de okuyacağım. İzah yapmama gerek kalmayacak. Çünkü duanın çok önemli bir dua olduğunu içeriğinden zaten e, bütün dinleyici anlayacaklar. Selamdan sonra okunacak dua diye e, hadis kaynaklarına geçiyor. Hadis aktaran kişi Abdullah bin Abbas radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin e, eşi Meymune validemizin yeğeni oluyor. Aynı zamanda amcası Abbas'ın da oğlu. Efendimizin duasına mazhar olmuş alimlerden bir zat. Dua şu şekilde. Allahümme inni es'elüke rahmeten min indike tehdi biha kalbi ve tecme'u biha emri ve telummu biha şahsi ve teruddu biha gaibi ve terfe'u biha şahidi ve tüzekki biha ameli ve tulhimunu biha rüşdi ve teruddu biha ülfeti ve ta'simunu biha min kulli su'i. Allahümme a'tini imanen ve yakinen leysa ba'dahu küfrun ve rahmeten enalu biha şerefe kerametike fid dünya vel ahire. Allahümme inni es'elukel fevze fil kaza ve nüzule şühedâi ve ayşe suadâ ve nasra lil a'dâ. Allahümme inni unzil bike haceti ve in kasura re'yi ve za'ufe ameli ve iftakartu ila rahmetik fe es'elüke ya kadiyel umur ve ya şafiyes sudur kema tuciru beynel buhur en tucirani min azabis sa'ir ve min davetis subur ve min fitnetil kubur. Allahümme ma kasura anhu re'yi ve lem teblughu mes'eleti ve lem teblughu niyeti min hayrin vaadtehu ahade min halqik ev hayrin ente mu'tihi ahade min ibadik fe inni ragibun ileyke fihi ve es'elikehu bi rahmetike ya, ya Rabbel alemin. Allahümme ya zel habli şedid vel emr reşid es'elükel emne yevmel ve'id vel cennete yevmel hulud ma'al mukarrabine şuhud el-rük'a'is sucud el-mufine bil uhud inneke rahimun vedud ve inneke tef'alu ma turid. Allahümme ec'alna hadina muhtedina gayre zallina ve la mudillin silmen li evliyaik harben li a'daik nihubbu bihubbike men ahabbek ve nuadi bi'adavetike men halefek. Allahümme hazel dua ve aleykel icabe ve hazel cühdü ve aleykel tuklan. Allahümme ec'alli nuran fi kalbi ve nuran fi kabri ve nuran min beyni yedeyye ve nuran min halfi ve nuran an yemini ve nuran an şimali ve nuran min fevki ve nuran min tahti ve nuran fi sem'i ve nuran fi basari ve nuran fi şa'ri ve nuran fi beşeri ve nuran fi lahmi ve nuran fi demi ve nuran fi muhhi ve nuran fi izami.
Allahümme azimli nuran ve atini nuran ve cealli nuran. Subhanellezi ta'attefel izze ve kâle bih. Subhanellezi lebisel mecde ve tekerreme bih. Subhanellezi la yenbaghi tesbihu illa leh. Subhane zil fadli ve ni'am. Subhane zil mecdi vel kerem. Subhane zil celali vel ikram. Meali de şöyle. Allah'ım, senden katından vereceğin öyle bir rahmet istiyorum ki onunla kalbimi hidayet, kalbime hidayet, işlerime nizam, dağınıklığıma tertip, içime kamil iman, dışıma ameli salih, amellerime temizlik ve ihlas verir ve rızana uygun istikameti ilham eder, ülfet edeceğim dostumu lütfeder, beni her çeşit kötülüklerden korursun. Allah'ım, bana öyle bir iman, öyle bir yakin ver ki artık bir daha küfür ihtimali kalmasın. Öyle bir rahmet ver ki onunla dünya ve ahirette senin nazarında kıymetli olan bir mertebeye ulaşayım. Allah'ım, hakkımızda vereceğin hükümde lütfunla kurtuluş istiyorum. Kurbuna mazhar olan şühedaya has makamları niyaz ediyorum. Bahtiyar kulların yaşayışını diliyorum. Düşmanlara karşı yardım talep ediyorum. Allah'ım, anlayışım kıt, amelim az da olsa dünyevi ve uhrevi ihtiyaçlarımı senin kapına indiriyor, karşılanmasını senden talep ediyorum. Rahmetine muhtacım, halimi arz ediyorum. İhtiyarım ve fak, ihtiyacım ve fakrım sebebiyledir ki, ey işlere hükmedip yerine getiren, ey kalplerin ihtiyacını görüp şifa yap kılan Rabbim, denizlerin aralarına ayırdığın gibi benimle cehennem azabının arasında ayırması, ayırmanı, helake davetten, kabir azabından korumanı diliyorum. Allah'ım, kullarından herhangi birine verdiğin bir hayır veya mahlukatından birine vaat ettiğin bir lütuf var da buna idrakim yetişmemiş, niyetim ulaşamamış ve bu sebeple de istediklerimin dışında kalmış ise, ey alemlerin Rabbi, onun husulü için de sana yakarıyor, bana onu da vermeni rahmetin hakkında senden istiyorum. Ey Allah'ım, ey Kur'an gibi, din gibi kuvvetli ipin, şeriat gibi doğru yolun sahibi, kafirler için cehennem vaat ettiğin kıyamet gününde senden cehenneme karşı emniyet, arkadan başlayacak ebediyet gününde de huzur-u kibriyana ulaşmış mukarrebin meleklerle, dünyadayken çok rükû ve secde yapanlar ve ahitlerini ifa edenlerle birlikte cennet istiyorum. Sen sınırsız rahmet sahibisin. Sen seni dost edinenlere hadsiz sevgi sahibisin. Sen dilediğini yaparsın. Dilek sahipleri ne kadar çok, ne kadar büyük şeyler isteseler hepsini yerine getirirsin.
Allah'ım bizi sapıtmayıp saptırmayan, hidayete ermiş hidayet rehberleri kıl. Dostlarına sulh vesilesi, düşmanlarına da düşman kıl. Seni seveni sana olan sevgimiz sebebiyle seviyoruz. Sana muhalefet edene senin ona olan adavetin sebebiyle adavet ediyoruz. Allah'ım bu bizim duamızdır. Bunu fazlanla kabul etmek sana kalmıştır. Bu bizim gayretimizdir. Dayanağımız sensin. Allah'ım kalbime bir nur ver, kabrime bir nur ver, önüme bir nur ver, arkama bir nur ver, sağıma bir nur kıl, soluma bir nur kıl, üstüme bir nur kıl, altıma bir nur ver, kulağıma bir nur ver, gözüme bir nur ver, saçıma bir nur ver, derime, cildime bir nur ver, etime bir nur ver, kanıma bir nur ver, kemiklerime bir nur koy. Allah'ım nurumu azametli eyle, söylediklerimin hepsine bedel olacak bir nur daha ver. Söylenmeyenleri de kuşatacak bir nur daha ver. İzzeti bürünmüş, onu kendine alem yapmış olan zat münezzehtir. Büyüklüğü bürünmüş ve bu sebeple kulların ikramı bol yapmış olan zat münezzehtir. Tesbih ve takdis sadece kendine layık olan zat münezzehtir. Fazl ve nimetler sahibi zat münezzehtir. Azamet ve kerem sahibi zat münezzehtir. Celal ve ikram sahibi zat münezzehtir. El Fatiha.